İyi ki doğdun Pamuk. İyi ki doğdun Pamuk. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Alkış, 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 alkış. Arkadaşlar bugün Pamuk'umuzun doğum günü. Bugün Pamuk 1 yaşında.
Pamuk 1 yaşında.
Alkış, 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 alkış. Pamuk ilk defa mum üfleyecek, ilk defa pasta yiyecek. Pasta diyorum.
Pasta, <laughs> yaş mama yiyecek.
<laughs> Yaş mama yiyecek. Hadi Pamuk üflüyoruz. 3. Berat yanaştır Pamuk'u. 3, 2, 1.
Bir.
Alkış, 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 alkış. Doğum günün kutlu olsun Pamuk. Senin o tacını sevsinler.
Pamuk.
Pamuk 1 yaşında.
Buğra hemen Pamuk'a tabak ve kaşık getir.
Hemen.
Pamuk ilk defa yaş mama yiyecek.
Bu böyle yer mi?
Bakalım nasıl bir tepki verecek.
Bırakayım mı?
Dur bırakma. O şekilde yemesin, ağzını kesebilir. Getir bakayım Buğra.
Hadi bakalım, al kaşığı.
Hemen bunun içine doldur.
Ha, dolduralım.
Pamuk doğum günün kutlu olsun.
Bırakıyorum.
İyi ki doğmuşsun. İyi ki Aykut abi seni bize vermiş.
Hadi baba.
<laughs> İyi ki bizim kedimiz olmuşsun.
<laughs> Tacı da düşmüyor.
Tacı da düşmüyor.
Kokluyor şu an.
Kokluyor. Dur bakalım. Çıkaralım tacı. Heh. Pamuk.
Pamuk ye bakalım.
Pamuk şoka uğradı. Bu ne diyor? Ye bakalım. Pamuk senin pastan bu. Ye. Oy oy oy.
<laughs>
<laughs> Afiyet olsun Pamuk Hanım.
Pamuk ilk defa yaş mama yiyor.
Pamuk ilk defa yaş mama yiyor ama neye uğradığını şaşırdı ya.
Ne bu diyor.
Ne kaşığı ver bakayım bana. Pamuk gel sana şöyle yedireyim gel.
Sen yedir aynen.
Ah, ah. Hı. Aç ağzını bakayım.
Bizim pasta nerede?
Beğenmedin mi?
Çok değişik karşıladı.
Değişik karşıladı. Bu kadar yaş mamayı bir arada görünce şoka uğradı hayvan. Kuru mamadan başka bir şey yememişti ki doğduğundan beri.
Doğum günün kutlu olsun Pamuk.
Beğenmedin mi? Sevsinler. Bakayım neymiş? Neymiş bu?
Yaş mamayı beğenmedi ya.
Somonlu alabalıklı. <laughs> Pamuk bir de balıklı balıklı yani. Nasıl beğenmedin? Al hadi yerde ye, yerde al. Al bakayım.
Yaş pastayı beğenmeyen doğum günü çocuğu.
Yaş pastayı <laughs> beğenmeyen doğum günü çocuğu. Ye Pamuk ye.
Hadi Pamuk ye bitir.
Yok. Sevmedi vallahi.
Neden ya?
He? Ben de şaşırdım. Neden ya?
Yani bütün kediler yaş mama yer.
Şey yapalım mı? Bunun için üstüne biraz kuru mama serpiştirelim mi? Bir serpiştir gel.
Olur, olabilir. Hemen.
Kaşığı da götür.
Kaşığı ver.
Kaşıkla serpiştir.
Götür.
Çabuk gel.
Canım.
Kız sen sevmedin mi? Hı? Doğum günü kızı senin. Pamuk Prenses. Yesinler o <laughs> gözlerini. Tipe bak. Oy oy Berat'ımın pamuğu, Berat'ımın. Berat'a bayılıyor bayılıyor.
Bunun ağzı yaş mama kokuyor.
He?
Bunun ağzı yaş mama kokuyor.
Yaş mama kokuyor. Yaladı sadece, yemedi ki. Aha geldi. Dur bakalım.
Hadi bakalım.
Şimdi bakalım ne yapacak.
İyi bakayım.
Kuru mamayla yaş mamayı karıştırdık. Pamuk. Bak burada burada.
Burada burada pastan burada.
Burada. Pamuk.
Abi şunu götür, şunun içinde kalmasın.
Bence Pamuk şokta. Bu insanlar bana nasıl yaş mama verdi?
Şokta.
<laughs> Bu ne diyor?
Hiç yemedi ki hayatında.
Beğenmedi ya. Vallahi, vallahi beğenmedi.
Pamuk bu ne? Doğum günü pastası.
Hayvan ağzının tadını biliyor ya. Beğenmedi.
Beğenmedin mi yaş mamayı?
Tamam Pamuk, bir şey olmaz. Biz sana başka bir ödül maması alırız. Ödül maması.
Sadece kuru mama yesin.
Ödül maması.
Ödül maması.
Sadece kuru mama yesin.
Sadece kuru mama yesin, o gider kendi kuru mamasını yer. Pamuk doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğdun. İyi ki bizim Pamuk prensesimizsin.
Mama.
Oy yerim seni, yerim yerim. Oy oy. Bak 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 Berat'a nasıl tepki veriyor bak. Bak Berat'a nasıl tepki veriyor.